Bazı yollar bir ömrün sonunda açılır. Bazı haklar bir milletin yeniden doğuşudur. Bir sabah Anadolu'nun küçük bir kasabasında sessiz bir kadın bastonuna dayanarak yola çıktı. Adı Zeynep Nine'ydi. yetmiş yıl sustu. Şimdi ilk kez konuşacak. Bir oy pusulasıyla. yirmi yıl önce aynı topraklarda mermi taşımıştı. O zaman kadındı ama sesi yoktu. Şimdi vatandaştı ve sesi sandıktaydı.
O kuşakta kadınlar sadece cepheye mermi taşımadı. Aynı zamanda bir ülkenin yükünü omuzladı.
Her adımda geçmişin yankısı var. Sırtında yıllar, elinde bir baston değil, bir tarihin yükü.
Ninem, istersen ben atayım senin yerine.
Yok evladım, bu oy benim elimle gidecek.
Ama bu sabah o yük umut gibi hafif.
Bu sadece bir oy değildi. Bir milletin var olma iradesiydi. Bir bastonun ucunda taşınan geçmişti aslında. Ve sandığa düşen sadece bir kağıt değil, bir çağın nefesiydi.
Bir zamanlar elleri tüfek taşırdı. Şimdi bir pusula. Ama ağırlığı aynıydı. Çünkü her ikisi de vatan içindi.
Nine, yine erkencisin bugün. Sandığa mı gidiyorsun?
Evet evladım. Bugün elim dilim kadar özgür.
Cumhuriyet bir imza değil, bir hatıradır. Sandığa yürüyen her adımda Zeynep Nine'nin nefesi vardır. O gün mermi taşıyan eller, bugün oy pusulası taşıyor.
Teyze, ilk defa mı oy kullanıyorsun?
Evet evladım. yetmiş yıl bekledim. Bir oyu atmak meğer bu kadar ağırmış.
O an bir kadının değil, bir milletin sesi duyuldu. Sandığa düşen kağıt değil, yüzyıllık sessizliğin yankısıydı.
Evvelden kulduk. Şimdi kendi adımızla sayılıyoruz. Ben oyumu verdim. Artık sadece Zeynep değilim. Vatandaş Zeynep'im.
Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değildi. Bir kadının elindeki oy pusulasına sığan koca bir devrimdi.
Bu topraklarda her oy bir dua gibidir. Geleceğe atılan en sessiz ama en güçlü adımdır. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.